İş beni kovalıyor. Bakın korumalar. Asla bizi kovalamamız lazım. Tamam mı? Siz nasıl isterseniz efendim. Evet. Bakın işte şurada. İşte bu sefer buldum seni, size. Olamaz, eve kaçmamız lazım. Kaçın, kaçın. Ah, kaçmanız lazım gerçekten. Hadi kaçın. Kaçıyoruz. İmdat. İmdat. İmdat, kaçın. Beni asla yenemezsiniz. Of, inşallah eve gelmez. Çok korkuyorum. Hmm. Ya ne oluyor be? İmdat! Dikkat edin, dikkat edin. Doğru, bizim dışarı çıkmamız gerekiyor. İmdat, yardım edin. Yine bizi kovalamaya çalışıyor. İmdat! İmdat! Ya yine bizi kovalamaya başladı. İyi ki ben çıkmadım. Hadi odalarımıza gidelim. Hızlıca, hem de hızlıca. Herkes odasında uyusun. Tamam. Güzel bir uykuyu hak ettik. Korumalar oraya karışsın, sonra da uyurlar artık. Biz de içeri girelim artık. Çok uykum geldi. Hmm. Acaba ne oldu? Hani ben size ne demiştim çocuklar? Ne demiştim ben size? Sizi bir gün evle elbet yakalayacağım dememiş miydim? Ha ha ha. Şu korumalardan önce bir kurtulalım.
Ne oluyor be? Olamaz. Bu gelmiş yine. Sen ne yaptığını zannediyorsun? Kendini akıllı mı zannediyorsun? Oo, gel bakalım buraya sen. Hı. Düştüm. Hemen çocuklara haber vermeliyim. Benim evde bunun aynısından gibi. Ama maalesef cadı onu bilmiyor yani. Ee, e, e, e. Cadı kılıklı şeytan diyelim. Daha doğru olur. Cadı kılıklı şeytan bunu bilmiyor. Bunun için şansım şans. Bizim eve gidiyoruz. Cadı orayı bilmiyor. İki dakika sonra geldi. Ne? Cadı mı geldi? Cadı. Hayır. Hayır. İmdat. Yusufçuk ne yapıyorsun? Dur şurada. Çok korkuyorum. Korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ne oldu? Niye sustun? Ne oldu? Niye sustun? Galiba altıma kaçırdım. Ah. Tamam. Düzeltiyorum. Şurada düzeltiyorum. Hadi o zaman gidelim. Kapı çalıyor. Buyurun. <gasps> Cadı buralardan artık gitmiş. Yaşasın. Gerçekten mi? Evet de bu nereye çıktı böyle? Taktım. Yaşasın. Bunu kutlamalıyız. Evet. Hadi herkes dışarıya. Benim işim de bitti zaten. Geldik. Evet geldik. Hadi o zaman dışarıya.